Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli Bilim ve Teknik Dergisi'nde rüyalarla alakalı bir yazıda birçok keşif ve buluşun rüyalarda görüldüğü ifade edilerek şu misaller veriliyor. Bu asrın başlarında öğrenci Niels Bohr şöyle bir rüya gördü. Kendisi güneşin kızgın gazlarla dolu merkezinde duruyor ve gezegenler ince ipliklerle bağlı oldukları güneşin etrafında dönüyorlardı. Her gezegen Bohr'un yanından geçerken bir de düdük çalıyordu. Sonra yanan gazlar soğuyup katılaştı. Güneş ve gezegenler uzaklaşıp gitti ve Bohr uyandı. Bu rüya onun güneş sistemi ile atom yapısı arasında bir benzerlik düşünmesine sebep oldu. Bu bize atomların ilk modern tablosunu verdi. Ortada bir çekirdek ile bunun etrafında dönen elektronlar, böylece modern atom teorisi bir rüya ile başlamış oluyordu. Sinirlerin çalışmasında kimyevi maddelerin ehemmiyetini ispat ettiği için Nobel mükafatı alan Otto'ya gelelim. Otto bin dokuz yüz üçte ortaya attığı faraziyeye göre sempatik ve parasempatik sinirlerin uyarılması neticesinde bu sinirlerin uçlarında kimyevi maddeler serbest hale geçmekte ve bu maddeler sinirin tenbihi, sinirin girdiği organa aktarmaktadır. Fakat bunu ispat edecek bir metot bulamıyordu. bin dokuz yüz yirmi senesi bir gece rüya gördü. Rüyada bin dokuz yüz üçte ortaya attığı faraziyesiyle iki sene önce bir başka fikri ispat için kullandığı yeni bir metot birden bir araya gelmişti. Uyanıp bazı notlar yazdı ve tekrar uykuya daldı. Sabah kalkınca gece yazdığını okuyamadı. Rüyayı da unutmuştu. Ertesi gece aynı rüyayı gördü. Bu defa laboratuvara girip rüyasında gördüğü deneyi yaptı. Otto iki kurbağa kalbi aldı. Bunlardan birinin sinirleri üzerindeydi. Diğerininki çıkarılmıştı. Sinirli kalbin vagusunu yavaşlatıcı sinirini uyardı. Kalp yavaş yavaş atmaya başladı. Bu kalbin içinde bulunduğu tuzlu suyu sinirsiz kalbe tatbik etti. Sinirsiz kalp sanki kendi yavaşlatıcı siniri uyarılmış gibi yavaşladı. Otto deneyi başka bir şekilde de tekrarladı. Bu defa da birinci kalbin akseleratörünü hızlandırıcı sinirini uyardı. Bu kalbin içinde bulunduğu sıvıyı ikinci kalbe aktardı. İkinci kalp de hızlandı. Bunlardan şu sonuca vardı ki sinirler kalbe doğrudan doğruya tesir yapmıyor fakat uyarılınca uçlarından hususi kimyevi maddeler çıkıyor. Demek ki sinirleri uyarılan kalbin atışlarını değiştirmesi bu hadiseye bağlıdır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.